Merhaba, Böbrek hastalarında sıvı problemleri filmlerine devam ediyoruz. Şimdi 6. filmde beraber olacağız. Hemen ekran paylaşımına geçiyorum. Hastamız 20 yaşında bir kadın hasta. Kreatini 0,8 mg desilitre, yani normal sınırlarda. Ama hastamızda renal tübüler hastalık var. Renal tübüler hastalık olduğu için de poliürisi var. Renal tübüler hastalıklarda böbreğin bozulan fonksiyonlarından bir tanesi de idrarı konsantre etme yeteneğinin azalmasıdır. Bu nedenle hastada poliüri var. Günde 4 litre idrar yapıyor. Günde 3 litreden fazla idrar yapmak poliüri olarak isimlendirilir. Şimdi bu hastada sıvı istemimizin nasıl olması lazım? Yanıta geçiyorum hemen. Şimdi poliürik hastalarda öncelikle hedefin aslında hipovolemiyi önlemek olması lazım. Yani bu hasta çok idrara çıkıyor. Eğer idrarla kaybettiği sıvıyı ağızdan alamazsa hasta kısa sürede hipovolemiye girer. Dolayısıyla vermemiz gereken sıvı miktarı da idrar miktarı artı hissedilmeyen kayıptır. Bu da işte 4 litre idrar olduğunu söylemiştim. Artı 1 litre de hissedilmeyen kayıp. Yani bu hastanın günde 5 litre sıvı alması gerekir. Yani böbrek hastalarının bazılarında sıvı kısıtlaması gerekir, bazılarında gereğinden fazla sıvı alması gerekir. Her hastaya göre değişir. Sıvı politikası her hastaya göre değişir. Yani bu hastanın sonuç olarak çıkardığı idrar miktarı artı hissedilmeyen kayıp kadar sıvı alması gerekir. Bu sıvı genellikle ağızdan alınır. Hasta bilinçli olduğu sürece problem olmaz. Eğer hastanın bilinç problemi olursa damardan vermek gerekebilir. Bu hastada yine sıvı dengesi tedavisinin önemli araçlarından bir tanesi de böbrek hastalığının tedavisidir. Bu filmin de sonuna geldik. Yine kaynakları belirtiyorum. YouTube kanalım ve web sayfam. Ekran paylaşımını bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.